Yeni Gimat GYO'da 2025 temettüsünü açıkladı. Kendine yakıştığı gibi güzel bir temettü verdi. Yatırımcılarını mutlu edecek. 2023 12 ayda 10 milyar 851 milyon gibi çok ciddi bir kar açıklamıştı. 2024 12 ayda ise 523 milyon zarara düştü Yeni Gimat. Ama yine de geçmiş dönem karlarından ciddi ve güzel bir temettü ödüyor. Son bir haftada hisse kayıpta %4.22 kadar bir düşüşte. Son bir ayda %1.09 kaybetti. 2025'in tamamında %9.23 kazandırdı. Son 6 ayda %35.42 kazandı. Hisse fiyatı değerlendi. Daha doğrusu son bir yılda %48.81 değerlendi. Son 5 yılda ise %1034'lük bir değer artışı var Yeni Gimat hisselerinde ve Yeni Gimat 2025 temettüsünü açıkladı. Tarih 15 Nisan 2025. GYO'larda stopaj olmadığı için brüt ve net aynı. Hisse başına 7 lira ödeme gerçekleştirecek ve bu son işlem fiyatına göre de yaklaşık temettü verim oranı olarak %10.28 gibi bir orana denk düşüyor ki çok ciddi güzel bir temettü verim oranı. Hisse başına 7 liralık ödeme gerçekleştirecek Yeni Gimat GYO 15 Nisan tarihli Yeni Gimat GYO yatırımcılarına hayırlı olsun.